Sıcak oğlum.
Sallandırın da onu biraz aklı başına gelsin. <laughs> Herkese merhaba. Şu aracımız motor lambası yaktı. Tabii bunu e, bilgisayardan bakmadan, bilgisayar bağlamadan göremiyoruz ama benim tabii bir avantajım var buna göre. Şimdi arız, arızayı tarattığımda şöyle bakın, silindir bir misfire detected arızası çıkıyor. Şimdi bu arızayı alınca aracınız çekmiyor. Çekişten düşüyor bayağı. Yani böyle e, sanki bir şey aracınızı tutup tutup bırakıyormuş gibi oluyor. Daha önce yine paylaşmıştım, muhtemelen e, bobin arızası bu. E, yani bobinden kaynaklanan bir sıkıntı. Bakalım arızayı silince düzelecek mi? Evet, arızayı şimdi sildik şu anda bakın. Bakalım düzelir mi? Şu an temizliyor. Evet, temizlendi. Geri gelelim. Şimdi kontağımızı kapatalım. Araç boşta. Tekrar çalıştıralım yarım kontakla. Bu dizelden alışkanlık bende yarım kontak. Evet, tekrar çalıştırdık. Evet, arıza kodumuz yanmıyor şu anda. Devri çok değişkenlik gösteriyor. Yani sanki böyle çıkıp çıkıp sürekli düşüyor gibi. Yani belli bir rolantisi yok gibi oluyor. Şimdi kullanalım bakalım. Ee, devam edecek mi problem? Bakacağız. Olmazsa ustamızın yolunu tutacağız bakalım. Evet, arıza kodunu sildik ama tekrar yandı. Devir dalgalanmasını zaten görüyorsunuz. Bazen araba stop edecekmiş gibi oluyor sanki. Titretiyor arabayı. Şuradan tekrar geri gelelim. Evet, devir şu an yedi yüz seksen, sekiz yüz yetmiş, yedi yüz yetmiş arasında, hatta yedi yüz yirmi arasında gidip geliyor. Devirdeki dalgalanmayı görebiliyorsunuz. Buradan bakın. Araç şu an tüpte. Şuradan benzin alalım arabayı. Bakalım dalgalanma devam edecek mi? Evet, dalgalanma yine devam ediyor. Arabadaki sallantıyı, titremeyi hissedebiliyorsunuz. Bakın şöyle direksiyonu göstereyim. Bak, şu an anlaşılmıyor muhtemelen direksiyondan, siz anlayamıyorsunuz. Evet, şimdi ustamıza gidip bir göstereceğiz bakalım. Nedir ne değildir bir bakacağız. Ee, yine bilgi vereceğim size. Ee, şimdi yola düşelim bakalım. Evet, B H Garage ve Oto Karabina'ya geldik. Ee, şimdi probleme bakacağız. Nedir ne değildir. Ee, parça gerekiyor mu gerekmiyor mu? Ona bakacağız. Yani arızayı silince gidecek mi? Ee, problem ortadan kalkacak mı kalkmayacak mı? Ona bakacağız. Yani sonrasında da gerekli işlemleri yapacağız. Hadi başlayalım.
Şimdi problem nedir usta? Hem anlatalım hem çekelim. <laughs> Usta dedin, usta dediğin anlatır sebepleriyle beraber.
Bana ne anlatacağım? Öyle olma, öyle işi öğrenirsin, yaparsın kendin. O zaman bizim ne şeyimiz kaldı?
Değil mi? İşte böyle de usta.
Ya ben, ben bunu yapmak için yirmi senemi verdim.
Değil mi?
Anlatayım sana, iki dakika sonra sen de bobin değiş ondan sonra.
Ama biz şimdi daha şimdi anahtarı alacağız. Yok kapağı sökeceğiz. Bu, bu da para da. Kimse ona para verip almaz.
Olsun, belki param vardı.
<laughs> Param olsa bu arabaya biner. <laughs> Evet, şimdi bobinleri kontrol ediyoruz. Çıkarttı usta bobinleri.
Aha, on altı uzun bak. Biri mi verdi arıza?
Bir dedi evet. Benim şeyde de e, tablette de bir yazdı.
Birinci bujiyi sökelim bakalım. Bujide bir şey var mı da?
Şimdi evet önce bujilere bakacakmışız, sonra bobinlere. Buji ya da bobinden kaynaklı olabilirmiş. Daha önce yine böyle bir problem yaşamıştım. Yine sana gelmiştim.
Bobin değişmiş.
Evet, bobin değişmiştik, düzelmişti.
Haşette black
<laughs> Aynen. O zaman iki yüz lira vermiştik. <laughs>
Aa, sen şimdi bin iki yüz verirsin.
Bilmiyorum. bin iki yüz on, ha, yani beş katı olmuştur, doğru. Normal beş katı olmuştur. Evet.
Sıcak oğlum.
Sallandırın da onu biraz aklı başına gelsin. <laughs>
Buji şey. Bir tane bobin alayım.
Adet olarak değişebiliyorsun değil mi? Bir tanesini, iki tanesi. Komple set mi?
Bu, bu komple.
Ha, komple.
Böyle böyle. Soketleri de farklı. Oy oraya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi YouTube'a bir selam verin.
Trabzon'un en hızlı parçacısı diye
Eyvallah.
Ee, e, YouTube'dan mı?
izledim ben sizi şeyden, YouTube'dan. Ee, o yüzden geldim.
E, Bobin.
Bobin.
Hemen çözün bu çocuğun bobinini.
Opel.
Corsa değil mi bu araba?
Aa efendim hoş geldiniz.
Evet.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Astra H.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Astra H mı?
Aha.
Ahmet, aslında bu Neşet abin yanlış yapıyor. Şaşayı verseydi bize nokta atışı yapacaktık.
Şöyle çekelim arkadan.
Baba Ceyhan Edirne yirmi çift sıfır dokuz.
Evet.
Selamünaleyküm.
Evet.
yirmi çift sıfır dokuz. Hemen hoparlöre bakıyorsun.
Trabzon'un en iyi en iyi parçacısı.
İstersen oraya karıştır ya, işte değişiyor.
Buyur abi.
Şöyle göstereyim size.
A, Zafira diyor buna ama.
Bakın.
Aynıdır zaten.
Genelde ben buradan alıyorum parçalarımı.
K X yirmi sekiz L.
Getir getir getir.
Abi kartınız var mı?
Olmaz mı?
Alabilir miyiz?
Hemen bir kart verin bakayım Trabzon'un en beyefendi, en kibar parçacısına.
Oğlum vermeyin kart. Dava açar size. Vallahi kart vermeyin. Bak ben size diyeyim.
Niye?
Şikayet eder sizi.
Yok canım. Aa, kart da yok kardeşim dedik. Kart vermiyoruz yani. Vardır var. İsmet Bulut.
Olsun, dükkanın ismini çekeriz. Problem yok.
Dü- dükkan de ki Trabzon'un en karizmatik, en yakışıklı, en beyefendi adamı de
Ha dedin zaten.
Çekiyorum abi zaten.
mesela.
Ha dedin zaten.
Çekiyorum zaten seni.
He.
Problem yok.
Sen dedin zaten. Sıkıntı yok.
He.
Burada bulamayacağınız parça yok arkadaşlar.
He, geldik en güzel yere. Kaç para bu bobin?
Evlat.
Ve onu YouTube'a özel fiyat.
Ee,
<laughs> Abim teşekkür ediyorum.
sağ ol kardeşim.
Allah'a emanet ol.
Görüşürüz, sağ olasın.
Ali altmış bir abi kanalın adı.
Abi elli lira versen şey yaparım.
Bak duyun.
Kart geldi mi? Ver.
Şöyle beş on on beş tane.
Ver ver. on beş on beş tane. Şöyle kartı da çekelim çıkmadan.
Abicim hoş geldin.
Evet. Parçaya ihtiyacınız olursa Opelciler buraya gelebilirsiniz.
Davut abi. Sen bilirsin abi, borunun kalınlığı var mı yüz lira kor.
Opel değil, Opel, Renault grubu.
Şeye mi gidiyor?
Hepsi.
Renault, Peugeot.
Ben Opel abi. Opel dediğim için yani ya ben Opelciyim.
Renault Peugeot.
Ya, a, a, e, buradaki abi de asıl de Peugeot'cu, Renault'cu, Fiat'cı, Volkswagen'ci.
<laughs> Biz Opelciyiz. Evet duydunuz. Aynen duydunuz arkadaşlar.
Yani.
Her şeyci.
Yok yok yani öyle diyeyim size.
Yok yok.
<laughs> Abim kolay gelsin.
Yani sadece Opel'le bitirmiyoruz yani.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim.
Abim afiyet olsun. Eyvallah, Allah'a emanet.
Sağ ol.
Evet bobinimizi aldık. Neymiş bu bobin? Delphi mi?
Evet.
Hmm.
Hiçbir çıkamadım.
İkisi de Delphi. Zaten öncekini de Delphi takmıştık. Evet yeni bobinimizi taktık.
Şey yap.
Evet kutusunu da elimize alıyoruz. <laughs> Kutusunu saklayalım mı? <laughs> Kutuyu saklarsanız bir dahakine indirim oluyormuş. <laughs> Hop, sakin ol kutu. Evet montaj tamam mı?
Hı hı.
Evet şimdi tekrar aracı, aracı çalıştırıp deneyelim bakalım. Evet şu an arıza yakmadı.
Gaz ver.
Evet o yaprak gibi titreme gitti.
Tamam.
Şöyle çıkıyor.
Hı hı.
Normalde önceden yüzde beşteyken uyarı vermişti. Yine çıktı değil mi? Ama silince herhalde gidecek. Elinize sağlık.
Rica ederim abi, ne demek.
Evet, onu takalım tekrar. Onu takalım. Başınıza böyle bir şey gelirse e, anlayın ki e, bobinlerden kaynaklı ya da bujilerden kaynaklı. Bizimki bobin kaynaklıydı. E, çözmüş olduk. Ben bu sorunu yaklaşık yine e, ne zaman yaşamıştım? Bir üç sene önce falan yaşamıştım. üç ya da dört sene önce e, aynı problemi yaşamıştım. O zaman tabii iki yüz lirayı kurtarmıştık. Bu sefer kurtaramadık. <laughs> Parçayı aldığımız yerde Oto Karabina. Şurası. Şöyle çekeyim size burayı da. Hemen zaten B H Garage'ın yan tarafı. Bitişiği. Burada birçok markayla çalışıyorlar. Birçok mar- markaya parça tedariği sağlıyorlar. Şöyle işiniz düşerse buraya da gelebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.